Part 2 arkadaşlar. Açtık. <laughs> Açtık böyle.
O zaman diğerlerini de açalım.
Sıra bunda. Bunu koyalım hemen. Kaybolmasın. Tamam.
Arkadaşlar sese bakın. Değişik değişik sesler geliyor.
Tamam gösterebilirsin. Arkadaşlar bize çok yani <laughs> ya şuna bakın. Başka yani bunu bulduk. Çok hoşumuza gitti.
Biz de aldık.
Evet. <laughs> Ne olur bize kızmayın. Çok güzel geldi. Biz de aldık.
Bitti.
Neyse.
Sonraki bu. Bunu da açalım.
Evet böyle.
Bu da klasik şu renkte Lotus toka.
Evet. Şöyle. Şimdi
Hadi şimdi bunu deneyelim.
Evet arkadaşlar bunu şey yaptık. Tarağı açacağız. Bunu denemiş olacağız. Saçımı tarayacağım için. Bunları bence videonun sonunda deneyelim.
Açalım yine de.
Çek. Uy. Dur burada şey var.
Biz açıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar açtık. Böyle. Bunları videonun sonunda deneyeceğiz. Evet. Şimdi bunu sen açıyorsun.
Bunu açmaya gerek yok. Kardeşimizindir zaten.
Evet arkadaşlar bu kardeşimizin olduğu için bunu açmıyoruz.
Kirlenmesin diye.
Hı. Saç kremi ve bunu zaten göstermemize gerek yok. Normal kremler zaten.
Yine de bir şey yapalım. Bakın. Gördüğünüz gibi.
Evet. Bu da böyle. Evet böyle. Normal saç kremi ve el kremi yani. Evet şimdi bunları deniyoruz.